Getirmiştir. Şu an açılışı yapmak üzere dua okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Allah kazandı belası.
Allah hayırlı mübarek etsin. Hadi bismillah ya Allah. Allah-u Teala hayırlı mübarek
Bereketli olsun inşallah. Bol kazançlara vesile olsun. Allah utandırmasın.
Evet. Allah hayırlı etsin inşallah.
Hemen Hanım.
Çekin.
Evet, müdürüm biraz.
Fabrikamızda sabit olarak yaklaşık 300 personel, üretim döneminde 600 personel çalışmaktadır. İşte bugün itibariyle 26 Eylül 2025 itibariyle de 2025-2026 kampanyası başlamış bulunmaktadır. Bütün çiftçilerimize, bütün ilimize hayırlı olmasını dilerim.
Bu yıl 1532 çiftçiyle yapmış olduğumuz sözleşme gereği 402 bin ton taahhüt aldık. Bu 402 bin taahhüt sonucunda fabrikamızda yaklaşık 320 bin ton bir pancar alımı olacak. 320 bin ton tesellüm sonucunda yani yaklaşık 42 bin ton bir pancar şekeri işlenecek. Bunun yanında yaklaşık 80 bin ton küspe ve 12 bin ton da melas olacak. Bu yıl üretilen şekerin, melasın ve küspenin ekonomiye katkısı yaklaşık 2 milyar civarında olacak. Bununla ilgili de çiftçiye toplamda 1 milyardan fazla bir pancar ödemesi gerçekleşecek. Bizim kota kapasitemiz, yani fabrikanın işleme kapasitesi çok daha fazla ama kotamız biraz düşük olduğu için çiftçi de yeterince istediği pancarı ekemiyor. Biz de istediğimiz kadar pancar taahhütü ve kotası çiftçimize veremiyoruz. Yani yapmış olduğumuz yatırımlarla inşallah önümüzdeki yıllarda hem kotamızı artıracağız hem de çiftçimize daha büyük ekim alanları oluşturacağız.